Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Aras. Bu da bir Roblox videosu olacak. Ee, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birazcık bir Slap Battles oynayacağız. Video çok uzun süreceğini düşünmüyorum ama uzun da sürebilir. Arkadaşlar, ben bu oyunu en son önceki yaz oynadığımı hatırlıyorum. Ee, günlük ödüller gelmiş. Beraber şu güncellemelere bakın bakalım. Evet, buna rağmen hala yedi bin beş yüz tane tokatım var. Slap. Genellikle unuttum ben şeyleri ama çok ileriye gitmişiz arkadaşlar. yedi bin beş yüzlük bir e, eldiven. Evet arkadaşlar, bu oyunda birazcık ses önemli diyebiliriz. Bu yüzden sesi e, evet sesi full yaptık. Gidiyoruz. Kıyafetim yok. Neden yok?
お前はもう死んでいる。
Sebebi e, şey üç D şeyler giyiyorum da. Bu eldiven için kaç tane gerekiyordu? Arkadaşlar şu yandaki gördüğünüz
お前はもう死んでいる。何？
tokat attım. Bir tane daha çaktım. O da bana çaktı arkadaşlar. Evet.
お前はもう死んでいる。何？
Aa, vuramadım. Aha, fırsat bu fırsat. Dur.
お前はもう死んでいる。何？
Uç. Adamların ikisi de aynı anda öldü ya. Pardon, yayarak konuştum. Vurdum. Bir kere daha vurdum. Bir tane daha vurur muyum? Vuramadım. Vuramadım. Ay be. Aha. Bu nasıl bir şeydi be? Aha. Kim çektiyse ona çok teşekkürlerim var.
お前はもう死んでいる。何？
Nani? Burada bir şaplak tokat savaşı var. Arkadaşlar neredeyse sekiz bin olmak üzereyim yani. beş yüz tanecik tokatçık. Öldürme de bence önemli. Aha. Aha. Sıradaki bir. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Aha, vuramadım. Bir kere daha vurayım. Ah be. Adam geri ışınlandı. Aa, bana vurdu bir tanesi. Ben de ona vurdum da. Onu ortaya kadar uçurdum. İkinci kere öldüm şu an. Neyse. Oo, herkes orada da. Sunucu sanki azalmış mı diyecektim. Beleş şaplak. Beleş şaplak diye. Ah be. Arkadaşlar biraz. Ay bir şey düştü. Ve piyano düştü. Aha, yerdeyken şaplak vurdu. Gel gel. Ay. Ay. Ay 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 ay. Adam çok iyi. Adam çok iyi taktik yaptı. Arkadaşlar kulaklığı şimdi bağladım. Unutmuşum. Ses fazlaydı. Daha se- sesin olmasını istiyorsanız ama benim birazcık kulağım acıdığı için kıstım. O yüzden. Yine de ses iyi geliyor. Çok iyi vurdum. Bunun bir özel göz yüzü yok. Ay. Özel bir gücü yok. Aa, adam çok iyi vurdu. Arkadaşlar biraz uzun süre oynamadığım için. Adam kendi kendini öldürdü. Adam bana şaplak attı valla. Aa, bunlar ikiz mi? Hayır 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 hayır. Vay. Çaktık. Biri bana niye böyle bir... Arkadaşlar herkes çok geçmişken ben çok az geliştim. Oğlum bak bunlar kuzen midir, kardeş midir? Of. Ödüm koptu. Uy. Arkadaşlar öldüm.
Biraz kötüleştim parkurda sanki. Burada bir kod vardı. Neyse ben atlıyorum. Ben şu ölüm eldivenini almak istiyorum. Çok iyiydi o. Sen her öldürmede bir mi veriyor şimdi? Ay. Ay. Aha öl öl öl. Öldüm. Ay. Ben de öldüm. Ben de öldüm. Lan adam ışınlandı. Aa, öldüremedim. Öldüremedim. Öldürdüm. Aha. Hayır. Adam bana baloncuk yaptı. Hayır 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 hayır. Öldüm. Biraz, ses biraz kulağımı ağrıtıyor arkadaşlar. Gel bakayım. Eh. Sen nereye? Oo, geri mi geldi bu? Ben de ona çaktım. Aha. Adam kendi kendini öldürecek. Asıl ben sana vururum.
Gel bakayım.
Tragic events in history. Sonic.
Evet arkadaşlar, şu an uzak dur. Ya uzak dur diyoruz, uzak dur. Uzak dur diyorsam uzak dur kardeşim. Hoppa. Aa, çakamadım. Ah be, ah be, öldük. Aa, öldüm. Lan. Ya. Yine bir düştü. Gel bakayım, gel, gel. Ben de sana.
I'll be back.
Heh, hayır. Kurban. Yapma, yapma, yapma.
I'll be back.
Gel, gel, gel.
I'll be back.
Abi. Sen kimin kolunda şaplak attığını? Çok iyi. Hayır kolum.
I'll be back.
Oha. Lan ayağa kalk.
Klonum. Helalsin lan. Yedim mi? Yedim mi şaplak? Aha kız kız. Aa bu bana tek atar. Aa bu bana tek atar. Aa.
I'll be back.
Allah kahretsin. Ya adam anime sahnesi yaptı ya.
お前 はもう死んでいる。
Seni görünce aa ölemedi. Öldüremedi. Beleşkil aldım. Beleşkil verdim. Gel seni klon yapayım. Gel bakayım gel. Sen benim ölümümü sağlamıştın değil mi? Gel gel gel.
Back.
Öldürdüm. Gel gel. I'll be back. I'll be back.
I'll be back.
Lan kendi klonuma şaplak mı attım ben? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Size iyi günler dilerim.